Arkadaşlar herkese merhabalar. MT650'nin kısaca ekran ayarlarından bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle kontağımızı açıyoruz. Kontağı açtığımızda bizi karşılayan bu animasyon güzel. Sonrasında direkt spor moda geçiyor biliyorsunuz. Bu mod olayını nereden değiştiriyoruz? Şuradaki kornanın hemen üzerindeki tuşa bastığımızda değişecektir. Lakin şöyle göstereyim. Öncelikle kontağın ikinci açış işlemini yapmanız gerekiyor. Şu an benim gördüğünüz gibi Eco moda döndü. Alt köşede de yazıyor şurada gördüğünüz gibi Eco mod diye. Bu tuşa bastığımızda ne oluyor? Gördüğünüz gibi spor moda dönüyor. Hatta şu şekilde daha uzaktan göstereyim. Bastığımızda Eco mod, bastığımızda spor mod. Şimdi gelelim diğer ayarlarımıza. Ekonomik mod kullandığım için Enter tuşuna yaklaşık 3 saniye kadar bastığımızda ekran ayarlarına giriyoruz. Buradan ayarlar seçeneğine yine Enter tuşuyla tıklıyoruz. En başta ekran ayarlarında kilometre işte ne gösterisi ondan bahsediyor. Saat ayarları var. İşte derece, santigrat ne gösterilmesi gerekiyorsa o var. Bizi hemen altında Bluetooth ayarlarımız var ve kaydedilen Bluetooth ayarlarının silinmesiyle ilgili seçeneğimiz var. Onun bir altında Info 1 ve Info 2 dediği seçeneklerse şöyle göstereyim. Hemen ana ekrana geri döneyim. Sol tarafta Trip 1 yazan yerde Info 1 seçeneği, AF yazan sağdaki anlık yakıt gösterimini gösteren seçenekte ise Info 2 oluyor. Tekrar basılı tutuyorum ekranı 3 saniye. Hemen ayarlara geliyorum hızlıca. Ben şimdi mesela bu Info 1'e neyi koymuşum? Trip 1'i koymuşum. Az önce ana ekranda gördüğünüz gibi. 2'ye neyi koymuşum abi? Bakıyoruz. Ekonomik mod, yani anlık ekonomik mod takibini koymuşum. Buraya hangi seçeneği isterseniz onu işaretlemeniz yetiyor. Şu seçeneği seçip ana ekrana döndüğümüzde 100 kilometrede ne kadar yaktığını görüyoruz ortalama olarak. Bunu isterseniz Info 1 yazar, yani Trip 1 kısmını ana ekranda, isterseniz Info 2 yazar, yani şu an benim koymuş olduğum 100 kilometrede 5,5 litreyi gösteren bölüme de ekleyebilirsiniz. Bu karar tamamıyla size kalmış. Ben bunları tekrar eski ayarlarıma geri getiriyorum. Ben kullandığım seçeneğe geri dönüyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi Info 2'ye giriyorum. Ben burada anlık, tabi buraya sadece onu koymuyorsunuz. İşte voltaj koyabiliyorsunuz. Akünüzün durumunu gösteren şey için. Trip 1'de yani Trip 1'deki anlık yakıt göstergesi, Trip 2'deki anlık yakıt göstergesi, tamamındaki anlık yakıt göstergesi, yani full depodan bahsediyor burada anladığım kadarıyla. Sonra bakayım başka nelerimiz var. Çok da bir şeyimiz yok açıkçası. Ben genelde bunu kullanıyorum.
Durum bu. Telefon ayarlarını yapamıyoruz. Bluetooth'ta bağlansak bile tip box istiyor. Yani ekstra bir bağlantı kutusu istiyor. Ben telefonda bağlanıyorum ama bir işe maalesef yaramıyor. Navigasyon ayarı için maalesef yine bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Uygulamayı indirdim ama onu da kullanamıyoruz. Neden derseniz tip box olmadığı için cihazda, motosiklette o da olmuyor. Enformasyonda zaten işte tamamıyla motosikletin bilgilerini gösteriyor. Mesela 90 derecede termostat açtığını söylüyor sözde. Hani bilmiyorum, bence 90 dereceden daha azdır. Önemli bir uyarı yokmuş, onu gösteriyor. Servis ne kadar? 4448 kilometremiz kalmış işte servis bakımına. Yani yasal olarak 5000 olduğu için onu gösteriyor. Başka nelerimiz var? Trip 1'e işte şeyi koyabiliyorsunuz isterseniz. Maksimum yaptığınız hız, minimum yaptığınız hız, bunları ekleyebiliyorsunuz ana ekrana. Yani kısacası ana ekrana aslında ekleyebileceğiniz iki tane seçenek var. Hangisini işaretlerseniz ana ekranda o çıkıyor. Çok fazla böyle teferruatlı da bir şeyimiz yok. Durum budur.